Halide teyzeyi arayayım da haber vereyim iş görüşmesine gideceğimi.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ay şarjım bitiyor diyordu. Dur.
Tamam işte buraya gelecek ya ben söylerim.
Ben yazayım da yine şu adresi. Hah. Ben seni ararım eğer bugün başlamamı isterlerse. Belki Halide teyze yanıma uğramak ister. Boşuna gelmemiş olur o da.
Tamam tamam hadi sen artık geç kalma.
Ay inşallah olur bu iş Şenay.
İnşallah. Hadi hadi bir tane. Hadi kolay gelsin.
Aydan, Burak benimle beraber.
Senin yanında mı? Ne işi var senin yanında? Her yerde onu arıyorum.
Tahmin ettim. İyi ama merak etme. Saklambaç oynarken arabaya girmiş. Sonra uyuyakalmış.
İyi. İyiyse sorun yok hayatım. Peki sen neredesin?
Biraz işim var. Sonra görüşürüz. Tamam.
Halide Hanım. Şenay ben. Tanışmıştık hatırladınız mı?
Aa tabii ya. Nasılsın kız?
İyiyim teşekkür ederim. Ya Fidan'ın son anda bir iş görüşmesi çıktı gitmek zorunda kaldı. Aslında sizi aramıştı ama ulaşamadı.
Öyle mi? Hay Allah.
Buyurun oturun gelir o birkaç saate.
Onu hemen görmem lazım.
Bir şey mi oldu?
Yok kızım ama acil görmem gerek.
Yani şuraya gitti aslında ama biraz bekleseydiniz gelirdi birkaç saate.
Yok. Ben oraya giderim. Her şey için sağ ol kızım.
Halide Hanım, bir sorun mu oldu?
Yok Toprak Bey. Fidan kızımı görecektim de. Uzak bir akrabamın, ahiretliğimin kızı. Başka bir yere gitmiş.
Tamam, ben götüreyim sizi.
Siz hiç zahmet etmeyin. Ben taksiyle giderim. Dönün siz.
Olur mu öyle şey? Buralara kadar geldik. Beraber gideriz. Gelin.
Belki böyle daha hayırlıdır. Sen yardım et ya Rabbim.
Kimse var mı? Merhaba. Kimse var mı?
Fidan.
Allah'ın cezası. Bırak.
Başka çarem kalmadı Fidan.
Ercan bırak.
Gel buraya.
Ercan bırak.
Gel buraya.
Ercan bırak. Ne yapıyorsun Ercan?
Geç.
Bak bırak gibiyim.
Seni seviyorum Fidan. Ne olur bana evet de. Telli duvaklı gelin edeyim seni.
Asla. Burada beni öldürsen de o dediğin olmayacak.
Olacak. Karım olacaksın. Sana yemin, elini sıcak sudan soğuk suya tutmam. Dönüp ömrü billah kimseye bakmam. Yeter ki bana he de.
Ercan ben kocamdan başkasını sevmedim, sevmeyeceğim. Seni sevecek biriyle ol, onunla mutlu ol.
Senden başkasına yokum ben. Ya gelinliği giyer benim karım olarak bu evden çıkarsın ya da ölün çıkar Fidan.
Ölürüm daha iyi. Ercan bırak.
Gidemezsin. Gidemezsin.
Sağ ol.
Bunu giyeceksin, karım olacaksın.
Hayır asla.
Beni çıldırtma Fidan.
Yaklaşma bana.
İyi misiniz?
İçeride bir şey oluyor. Sesler geliyor.
Yaklaşma bana. Ercan yaklaşma bana, imdat! İmdat!
Gidemezsin Fidan.
İmdat bırak!
Gidemezsin.
Ercan bırak diyorum, bırak! Kimse yok mu, yardım edin! Bırak!
Fidan?
Lan!
Kimsin lan sen?
Halide teyze, bu abla kim?